Merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Öğretim Üyesi Oğuz Ağyar. Bu hafta iletişim teknikleri dersimizde sanal iletişim konusunu sizlerle işleyeceğiz. Dersimizin konularını iletişimin tanımı, bilgi toplumu, yeni medya ve sanal iletişim, yeni medya araçları başlıkları altında irdeleyeceğiz. Önce iletişimin tanımı konusunda bir girizgah yapalım dersimize. İletişim biliyorsunuz yani canlıların aslında sadece insanların da değil, var olduğu günden bugüne olan bir olgudur. Yani biz iletişimi temelde bir alıcı ve bir verici, yani bir kaynak ve bir alıcı üzerinden şekillendirirsek şüphesiz iki canlı arasında oluşan bir olgu olarak, hatta en nihai olarak da iki insan arasında, yani ya da en az karşılıklı birer insanın yer aldığı etkileşimlere biz iletişim diyoruz. Biz burada tabii iletişimi bir cansızlarla iletişim, bir de canlılarla iletişim diye iki ana başlık altında da ayırmamız mümkün. Yani cansızlarla iletişim aslında bizim doğayla, evrenle, tarihle, belki gelecekle kurduğumuz bağ, o etkileşime biz cansızlarla iletişim diyebiliriz. Canlılarla iletişimde ise yani bu canlılar arasında oluşan en son, en nihai veya en üst kategoride de bireyler arasında, ırklar, ırkın kendi içinde, yani insanların kendi içinde, ne bileyim zürafaların kendi içinde, değil mi? Yani o yaptıkları etkileşime kadar olan geniş bir hiyerarşik yapı biçimi. Birçok tabii ki iletişim türleri var. Yani biz yine iletişimi genelden özele doğru daraltıp insan iletişimine indirgeyelim. Onun üzerinden devam edelim. Yani aslında biz iletişim dediğimizde insanlar arasındaki iletişimi bir defa bireyler arası iletişim olarak ifade edebiliriz. Öyle değil mi? Yani annemizle kurduğumuz iletişim, yani artık canlı varlığımız rahmine düştüğünden itibaren canlılığımız, annemizle bir iletişim halindeyiz. Yani bu iletişim başta chemical iletişim oluyor. Yani değil mi? Biyokimyasal iletişimler oluyor. Oradaki maddeler, minerallerle.
Ve daha sonra o ilişkimiz işte yeni doğduğumuzda ona duyduğumuz bağlılık, ona duyduğumuz ihtiyaçlardan ötürü oluyor. Ve o ihtiyaçlar doğrultusunda o bağımız katlanarak, çoğalarak, ilerleyerek artık duygusal, mental, fiziksel birçok yönden o ilişkimiz ilerliyor. Hakeza sevgilimizle, eşimizle, birlikte olduğumuz insanla da aynı şekilde, kardeşlerimizle de aynı şekilde bir iletişim söz konusu veya işte yakın çevremiz, fiziki çevremiz, arkadaşlarımızla da. Burada temel konu oradaki iletişimde karşılıklı muhataplıklar. Yani bir tarafın işte alıcı konumda, bir tarafın verici ya da alıcı olanın tekrar verici olup, yani kaynak niteliğinde olup diğerinin o kaynağa muhatap pozisyonu oluşuyla karşılıklı bir etkileşimle şekillenen bir konu. Tabii bireyler arasındaki iletişimin kendi içinde de boyutları vardır. Yani annemizle kurduğumuz, eşimizle kurduğumuz, işte babamızla kurduğumuz, çocuğumuzla kurduğumuz ilişkiler, sınıf arkadaşlarımızla, iş arkadaşlarımızla kurduğumuz ilişkiler. Bir de tabii yani sosyal yaşamın farklı kategorilerinde bir arada olduğumuz, olmak zorunda olduğumuz insanlarla kurduğumuz ilişkiler söz konusudur. Burada muhataplıklar genelde karşılıklı aksiyonlara dayanan bir güçlü ve hızlı bir reaksiyon ve etkileşim kanalı halinde olması durumu söz konusudur. Peki bunun bir üst kategorisine çıkalım. Hani iletişimi biraz daha genişletmek adına etkileşim kanalları ve etkileşim alanları bakımından küçük gruplardaki iletişimler. Yani mesela aile arasındaki, değil mi? Aileler arasındaki, kendi mahallemizdeki, ilçemizdeki, ilimizdeki, semtimizdeki veya kendi akrabalarımız arasında ya da takım arkadaşlarımız arasındaki böyle küçük grup iletişimleri, yani sınıfımızda, değil mi? Yani bir 25-30 kişiyiz, 50 kişiyiz her neyse. Orada bir etkileşimimiz söz konusu. Orada da tabii ki oradaki iletişim de bir formatı, bir formasyonu, bir biçimi var. Şöyle ki kitlesellik artık, yani bireysellikten çıkıp kitleselliğe dönüşen iletişimin aslında ilk durağı herhalde buradır. Yani aileden başlıyor. Yani bu küçük grup iletişimlerinde. Orada da İletişimin rahat sağlanabilmesi için bazı protokoller vardır. Yani eşler arasındaki konuşmalar ve iletişimler veya işte o iletişim kanalları, araçları. İşte babanın evlatlara karşı, işte evlatların annelere veya babalara karşı, değil mi? Bir şey var. Kardeşlerin kendi aralarında bir protokolleri söz konusu, iletişimin boyutları söz konusu. Burada da elbette ki bu esastır. Yani aynı şekilde küçük grup iletişimlerinde mesela takım olarak da düşünebiliriz. Örneğin bir handbol takımında da yani orada da o grubun zaten şekillenmesini sağlayan bir üst amaç vardır, hedef vardır. Nedir? İşte handbol, iyi bir handbol takımı olmak ya da handbol takımı oluyor olmak yani. Dolayısıyla iletişimin genel bağlamını bu kapsam sağlamakta, bu tutmaktadır. Kültürler arası iletişimle elbette ki yani bugün bu ulaştığımız mobilitede hareket kapasitemizin çok yüksek olduğu, yani geçmiş tarihte aşağı yukarı benim kadar dolaşmış bir insana gezgin deniyor. Ama bugün artık dünya vatandaşları yılda bir iki ülkeyi gezmeyi, kendi bulunduğu ülke sınırları içerisinde 7-8 şehir veya farklı destinasyonlar görmeyi, hafta sonları farklı yerlere gitmeyi artık bir yaşam biçimi, yaşam kültürü haline getirmiş durumdayız. Dolayısıyla kültürler arasındaki iletişim de bu mobiliteyle, bu hareketlilikle inanılmaz derecede artmış ve karşılıklı etkileşimleri birbirlerine taşıyarak anlamaya yönelik, farklılıkları gözlemlemeye yönelik yeni bir alan sunmakta insanlar açısından. Kitle iletişimleri aynı şekildedir. Yani kitle iletişimlerini manipüle eden veya yönlendiren birçok unsur vardır. Yani moda akımlarından tutun da fenomen tiplere, çağdaki gelişmeler ya da yüksek etkiler, işte ne bileyim doğal afetler, savaşlar gibi ya da mutlu edecek başarılar gibi. Ay şimdi içinde bulunduğumuz pandemi mesela kitle iletişimine kesinlikle ve kesinlikle dominant etki yaratıyor. Tarihe mal olmuş şahsiyetlerin de elbette ki kitleler üzerinde, kitle iletişim üzerinde çok büyük bir gücü vardır. İnsani akımlar vardır. Toplumların biriktirdiği, insanlığın biriktirdiği negatif ya da pozitif enerjilerin ortaya çıkardığı durumlar vardır. Bu kitle iletişime etki eden işte işlerde. E, kanunlar, yasalar elbette ki bunlara çok çok etki eder. İşte sanatın aktivitesi, sanatın e, toplum içindeki yaygınlığı veya azlığı, bunlar kesinlikle etki eder.
Teolojik durumlar, yani toplumların dinle kurdukları veya dini öğretileri veya o dini öğretilerin modifiye edilmiş halleri, değil mi? Yani 13. 14. yüzyıldaki Hristiyanlıkla 16. 18. yüzyıldaki Hristiyanlığın bir olmadığı gibi. Yani onların da bir değişik dönemlerinde elbette ki değişik yorumlamaları ve algılamaları çağın getirdiği olaylar doğrultusunda değişebileceği için o günlerin de ona o algılamanın mevcut kitledeki iletişiminin, kitle iletişiminin özür dilerim, şekillenmesinde katkısı vardır. Ve dersimizin de aslında konusunu oluşturan sanal iletişime gelince de, yani artık sanal iletişim hemen hemen bu tüm iletişim kompartımanlarının az evvelden başlık başlık saydığımız tüm iletişim kompartımanlarını içinde barındırabilecek, aslında bu fiziki olanaklar dahilinde şekillenen tüm her şeyi aslında dijital bir ortamda, dijital bir hayatta tırnak içinde yapmayı sağlayan bir kulvar. Yani aslında sanal iletişim, iletişimden bir tarz değil. Sanal iletişim mevcut yapılan iletişimlerin menbaasının dijital ortama taşınmasıyla oluşmuş bir platform, bir temel bir alan. Yani sanal iletişim alanı. Dolayısıyla burada elbette ki bireysel iletişim kurabiliyoruz, değil mi? Açıyoruz örneğin görüntülü arayaraktan arkadaşımızla konuşabiliyoruz. Eşimizle, dostumuzla, annemizle görüşebiliyoruz. Oradan ikili bir bireyler arası iletişim yapabiliyoruz. Meetingler yapabiliyoruz. Yani ben dün akşam bir dijital bir toplantıya katıldım. Bir İtalyan yazarın 3. jenerasyon diye Ernesto Campetti isminde bir İtalyan yazarın diyelim artık. Bir toplantısına katıldım. Canlı, online. Değişik yerlerden insanlar vardı toplantıda. Küçük bir gruptuk ama biz orada yani küçük grup iletişimine örnek bir iletişim aktivitesinde bulunduk. Yani dünkü o toplantı oydu. Güzeldi, orijinaldi. Hemen kısaca hem de biraz konuyu yoğunluğunu azaltma adına konuşma hakkında da şey vereyim. Orada da aslında kitap hakkında da bilgi vereyim. Kitap 3. jenerasyon olarak kendini ifade ediyor. Dedeleri sanırım Roma'dan Chicago'ya göç etmiş. Yani o ekonomik problemler dolayısıyla biliyorsunuz 3. Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'daki o yıkım, hatta ondan öncesindeki o negatif enerji Avrupa'daki sanayi devriminin vermiş olduğu yüksek rekabetten kaynaklı bir buhran ortamı yaratmış. Her ne kadar Orta Çağ Avrupa'sındaki o dini baskılar azalmış gibi olsa da onların etkisinin hala devam ettiği işte 1800'lü yıllarda birçok dinamikle değişen sosyokültürel hayattan bunalmış insanların Amerika'yı kendilerine bir fırsat olarak gördükleri yıllara denk geliyor. Dedesinin sanırım gittiği zamanlar. Bu Ernesto da yaklaşık 60-70'li yaşlarında bir yazardı, insandı. Yani 1800'lerin ortalarına denk gelmiş bir sanırım şey var. Aile göçleri var. Orada yaşadıkları zorluklar, sıkıntılar. Yani tıpkı bizim 1960'larda, 70'lerde Almanya'ya giden işçi gurbetçilerimizin şeylerine benzeyen, hikayelerine benzeyen bir göç hikayesini kaleme aldığını falan bahsetti. Zaten bu Almanya'ya göçen o Türklerin gurbete giden işçi hareketinin, işçi göçünün de kendilerinin Amerika'ya gidişine benzediğini, aynı adaptasyon sorunlarını yaşadığını, bu tarz iletişim sıkıntılarının kurulduğunu, kültürel etkileşimde zorluklar yaşadıklarını gibi vesaire konularını anlatmıştı. Hemen hemen de aslında içerik olarak da bir kısmıyla da dersimizle alakalı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, sanal iletişimde de yani hem bireyler arası hem küçük gruplar arası ve kültürler arası, mesela İtalyan, İspanyol, Türk katılımcılar vardı. Moderatör zaten Türktü. Kitabın toplantıyı ayarlayan. Bu şekilde bir olay oldu. Aynı şekilde biliyorsunuz yani birçok konferanslar, uluslararası konferanslar, siyasi parti mitingleri, efendim bazı delegasyonların görüşmeleri falan veya işte onların bazı belediyelerin meclis toplantıları artık sanal iletişim kanallarında halka arz ediliyor. Yani bir kitle tıpkı eskinin radyosu gibi, televizyonu gibi bir kitle iletişim aracı olarak da sanal iletişim kanalları kullanılmakta. İletişim üzerine yine devam edelim konuşmaya.
Yani az evvel de söyledik, yani bir ya da birden fazla kişiler olması lazım iletişim kurabilmemiz için. Ya bu da şu da var, yani tabii kendi kendimizle kurduğumuz iletişim de var. Yani kendimizin kapılarını açıp duvarlarının arkasındakilere ulaşmak için kurduğumuz bir aksiyon da söz konusu. Kendimizi anlamaya. Değişen durumlara karşı verdiğimiz ifadeleri, verdiğimiz reaksiyonları, almamız gereken duruşları ve pozisyonları sürekli kendimizle iletişim halinde değerlendirip, değil mi, bir karara varıyoruz. Bazen kendimizle tartışıyoruz. Bazen kendimizi işte onaylayıp cesaretlendiriyoruz özgüvenimizi arttırmak için. Şimdi o işin içsel boyutu, dışsal boyutunda ise yani bu tabii ki bir muhatap olması lazım. Yani veya muhataplar olması gerekiyor. Ya da sen muhataplardan biri olman gerekiyor iletişim için. Bu en önemli faktörlerden biri. Bir de bir bağlama ihtiyacımız var. Yani bağlam derken bir düzlem üzerinde iletişim gerçekleştiriliyor. Yani ben annemle ticari yatırım yapmak için iletişim kurmuyoruz. Onunla kurduğumuz ilişki anne evlat ilişkisi. Yani eşimle kurduğum ilişki bilimsel bir çalışma yapmak için değil. Ha, o da olabilir. Yani hem iş arkadaşım hem hayat arkadaşım mümkün. Böyle durumlar da söz konusu. Fakat ama bir bağlama olması lazım yapılan iletişimin. Yani dünkü yaptığımız kitlesel iletişimde, küçük grup iletişimde daha doğrusu Ernesto'nun yazmış olduğu kitap üzerinden bir iletişim kurduk. Yani o bağlam üzerinde iletişimi gerçekleştirdik. Bu da önemli bir faktördür. Üçüncü faktör, yani çevredeki durumlardan etkilenen bir yapısı vardır. Yani oradaki algıdan, gürültüden, yönlendirmeden, manipülasyondan, efendime söyleyeyim. Yani bu tarz durumlardan etkilenen bir durumu da söz konusudur iletişimin. Ve bu tarzda iletişim aslında yani fiziksel boyutu olan, sosyopsikolojik boyutu olan ve zamansal boyutu olan bir konu. Yani biz 3 yaşındaki, 5 yaşındaki bir çocukla konuşma dilimiz, yani onun yaşam zamansal dilimiyle bizim yaşamsal zaman dilimimizin çok arasının açık olması bazı engeller katabilir. Tabii sosyoekonomik durumda da yani bir kitabı okuyoruz ya da bir filmi izliyoruz. Herkesin ortaya koyduğu Algı sonuçları birbiriyle aynı olmuyor. Yani örneğin zengin, efendim yetişmiş, herhangi bir sıkıntı ya da zorluk yaşamamış bir insanın bir tartışma programından ya da bir filmden anladığı sonucu, örneğin işte fakir ve dar gelirli bir şekilde yaşamış ve o şekilde hayat sürmüş birinin algılamasının, oradan çıkarımlar yapmasının elbette ki şeyi farklıdır. Sonuçları farklıdır. Hatta bazen öyle oluyor ki yani bazı tavırların aslında sosyoekonomik olarak, sosyokültürel olarak düşük olan gelirlerde mesela bazı şakalar da o insanlara yapılamaz. Yani öyle bir sanki yapıldığında nezaketsizlik varmış, oluşmuş gibi olur ya da çok kırıcı haller alır. Yani öyle değil midir? Yani örneğin göz problemi olan, gözünde görme problemi olan bir insanın, hatta görmeyen bir insana, görme zorluğu çeken bir insana yani gözle ilgili şakalar yapılması inciticidir. Dolayısıyla elbette ki sosyoekonomik olarak, sosyokültürel olarak iletişimin frekansının, etkisinin, imasının vesaire şeylerinin elbette ki farklılıkları söz konusudur. Bir fiziksel olarak zaten bir arada bulunmak iletişimin en güçlü yanlarından biridir. Yani hatta birçok bilim insanı da demiştir. Yani çünkü biz iletişimde algılarımızın kapasitesi doğrultusunda karşıyı anlama gücümüz vardır. Dolayısıyla fiziki birliktelikte biz hemen hemen 5 duyu organımızın tümünü aktif bir şekilde kullanırız. Yani gözümüzle görürüz ya da konuşuruz, değil mi? Yani göz ve jest mimik yaparak gözümüzle kullanabiliriz. İletişimde kaynak konumundaysak. Yani bir auramız vardır veya bir karşının aurası vardır. Hatta ve hatta kullandığı kokular vardır. Öyle değil mi? Yani onun bile iletişimde bir kesinlikle ve kesinlikle etkisi söz konusudur. Dolayısıyla iletişimin hem fiziksel hem sosyopsikolojik hem de zamansal olarak etkileri vardır. Yani bazen bazı zamanlarda bazı şeyleri konuşmak, bazı kitapları okumak çok doğru değildir ama yıllar geçtikten sonra örneğin şey düşünelim. Çar Rusya'sını düşünelim. O zamanlar İmparator Çar ailesinin işte prensesleri üzerinden kaleme alınmış bir romanın o zaman yayınlanması ne kadar mümkündür? Bir aşk romanının. Yani herhalde yazarın çok böyle ağdalı bir dille suya sabuna dokunmadan bir roman yazarsa belki kızdırmamaya, çarın öfkesini üzerine çekmemeye vesile olur. Yoksa içinden geçtiği gibi, içinden geçtiği İstediği gibi orada bir güçlü bir aşk hikayesi, ihtirasları olan, yanlışları olan bir sürü içinde maceraları olan bir aşk hikayesi kaleme aldığında herhalde yayınlanamaz. Belki canıyla da ödeyebilecek bir durum olur. Ama üzerinden bir 50-100 yıl geçtiğinde Çar artık dağıldıktan, yeni bir devlet kurulduktan sonra herhalde o iletişimin o kitleye sunulmasında zamansal olarak hiçbir problem kalmadığı için böyle bir zaman boyutunun da olduğuna yönelik örnek olsun diye bunu da ifade etmiş olalım sevgili arkadaşlar.